Güncel katalogdan hepinize merhaba arkadaşlar. BİM Market'in 26 Mayıs kataloğu yayınlandı. Gelin biz de sizlerle birlikte resmi katalogdan ve yüksek çözünürlüklü resimlerle ürünleri incelemeye başlayalım. İlk ürünümüz metal patates soğan kovası 89 lira. 22 cm çapında kızartma tencereleri geliyor 129 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici organizerler geliyor 49.50. Dijitsu'dan 43 inç Android TV'ler 4200 lira. Görseldeki deniz topu olacak 32.50. Deterjan hazneli su tabancası 89 lira. Paslanmaz çelikten 2 litre kapasiteli çift duvar yalıtımlı 12 saat sıcak ve soğuk tutabilen çelik termoslar 219 lira. 100'e 180 ölçülerinde mikrofiber dijital baskılı plaj havluları 139 lira. Viscon bayan şortlar 59 lira. Görseldeki ölçülere ait mini hurçlar 26.50. Eva kadın ve erkek sandaletleri geliyor. Kadınlar için 36-40 numara aralığı, erkekler için 41-45 numara aralığı. Ürün fiyatı 129 lira. Kral Şakir ve pırıl desenli lisanslı çocuk gözlükleri 39.50. 160 cm çapında mavi ve yeşil renklerde plaj şemsiyeleri 189 lira olacak. Görseldeki plaj çantaları geliyor. Omuz halat askılı ve bir adet iç cebi bulunan çantalar 79 lira. 250 cc hacimli mottolu cam kupalar 23.50. 12 parçadan oluşan Melis çay setleri 109 lira. 20 cm çapında çiçek desenli kayık tabaklar 24.50. Kablolu kulak içi kulaklıklar Polo Smart'tan geliyor 39 lira. 23 cm çapında altılı kristal tabaklar 22.50. Heyfer'den eğlenceli açacaklar geliyor 47.50. Pilsan'dan halka atma oyunları 79 lira. Üçlü dikdörtgen saklama kabı seti geliyor 19.50. Üçlü iş araçları seti 69 lira. Çemberli badyalar geliyor, adet fiyatları 21.50. Üçlü soft toplar 29.50 farklı çeşitlerde. Kumtel'den siyah çift cam ankastre set geliyor arkadaşlar. Set fiyatı 4500 lira. Plaj şemsiyeleri için şemsiye sabitleme aparatları gelecek 49 lira. Meyve sebze kasaları 49.50. Görseldeki tamir kiti geliyor. Paket içeriğinde 6 adet mevcut. 9.90. 70'e 150 ölçülerinde jakarlı plaj havluları 58.75. Akordeon midi organizerler 18.50. Top yakalama seti oyunu 59 lira. Kuba'dan katlanabilir elektrikli bisiklet gelecek. Fiyatı 10.000 lira. Barbie deniz kızı bebekler 99 lira. 18 cm çapında bakalit saplı çelik tavalar 119 lira. Sevimli oyuncak beşikleri 39.50. 750 cc hacimli yağ şişeleri 29.50. Hot Wheels'ten canavar kamyonlar 99 lira. Kumtel'den sürgülü aspiratör 549 lira. 13 cm çapında lisanslı toplar olacak 39.50. Görseldeki ölçülere sahip maxi hurçlar 34.50. K-Smart'tan 15 Kilogramlı 8 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi 6000 lira. Erkek çocuklar için şort mayolar geliyor 7-8 ve 9-10 yaş aralığında 49,50. Farklı renklerde oyuncak su atıcıları 24,50. K-Smart'tan No Frost buzdolabı olacak 8500 lira. Denizaltı evi oyun seti 69 lira. Rakle'den üçlü desenli su bardakları 49 lira. 30'lu paketlerde su balonları 9,50. K-Smart'tan 4 programlı bulaşık makinesi 5200 lira. Farklı desenlerde çocuk sandalyeleri 49,50. Aynalı yüzücü gözlükleri olacak 109 lira. Saplı saklama kapları 34,50. 70'e 150 ölçülerinde jakarlı plaj havluları 58,75. Görseldeki ölçülere sahip organizerler 44,50. Farklı renklerde kuaför oyun hamuru seti 29,50. Kadınlar için şort mayolar geliyor 65 lira. Katlanabilir kamp sandalyeleri 129 lira. 85'e 170 ölçülerinde jakarlı peştemaller 49 lira. 7 parçadan oluşan Benante'den çerezlik seti 109 lira. 30'a 40 cm ölçülerinde tel ızgaralar 49 lira. 20 litre hacimli plaj şemsiyesi bidonları 89 lira. Farklı renklerde oyuncak süngerli su atıcılar 44,50. Kesme tahtalı metal ekmeklikler 159 lira. Kumtel'den turbo çift camlı beyaz ankastre setleri 4800 lira. My Little Pony aksesuarlı set 229 lira. Erkek çocuklar için şort mayolar geliyor 49,50. 3200 cc hacimli kare fırın kabı 59 lira. K-Smart'tan No Frost buzdolabı görseldeki ürün 8000 lira. 2 yaştan 6 yaşa kadar erkek çocuklar için şort mayolar 49,50.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.
Casper'dan Via F30 4 GB RAM'li 128 GB hafızalı cep telefonu 4000 lira. Lisanslı abaküslü yazı tahtaları 44,50. 581 litre hacimli 168 cm çapında ve 38 cm yüksekliğinde şişme havuz 199 lira. Şişme deniz yelekleri 62,50. 12 bölmeli çekmece içi düzenleyiciler 27 lira. 20 cm çapında yanmaz yapışmaz soft touch kulplu sahanlar 79 lira. Yedekli tuvalet kağıtlıklı çöp kovası ve fırça seti 269 lira. Görseldeki ölçülere sahip mega hurç 39,75. Kız çocuklar için 7-10 yaş aralığında şortlu takımlar 99 lira. 90'a 170 ölçülerinde Viskon peştemaller 63,75. Oyuncak su atıcıları 49 lira. Pantolon askıları 14,50. Görseldeki üçlü cam seti 69 lira. Çanta şeklinde faaliyet kitapları 10 lira. Pratik banyo köşeliği 24,50. 2 raket ve 3 toptan oluşan badminton seti 79 lira. Farklı çeşitlerdeki tek fiyat ürünler her bir ürün fiyatı 9,75. Oto güneşlikler 29 lira. Şişme hacı yatmazlar 99 lira. Erkek şortlar geliyor 65 lira. Yapı Kredi Yayınları'nın Gerçek Hayattan Hikayeler serisi 29,50. Kapaklı silikon buzluklar 17 lira. Mega kutulu hurç 65 lira. 4,5 litre hacimli 12 saat sıcak ve soğuk tutma özellikli musluklu çelik termos 600 lira. K-Smart'tan 8 kilogram kapasiteli çamaşır kurutma makinesi 6500 lira. Rakle'den üçlü desenli meşrubat bardakları 59 lira. Basket potası ve topu seti 89 lira. Akordeon maxi organizer 21,50. Ayaklı mangal geliyor 149 lira. Kapı altı alarmı 79 lira. El pompası 69 lira. Yetişkin güneş gözlükleri 42,50. Rakle'den ikili boyalı ayaklı kahve yanı bardakları 49 lira. Kenarları biyeli 70'e 180 cm ölçülerinde plaj hasarı 54,50. Pilsan'dan pedallı traktör 50 kilogram taşıma kapasiteli 500 lira. K-Smart'tan buzdolabı olacak 6700 lira. Kız çocuk mayoları 69 lira. Sevimli puset 69 lira. Erkek çocuklar için şortlu takımlar 99 lira. Rakle'den 1100 cc hacimli boyalı sürahi 99 lira. Erkek şort mayolar 69 lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.